Babanız Aziz Bey hatırlıyor. Aynı okulda okumuşlar. Siz neler söylemek istersiniz bir hemşerinizin kimya dalında Nobel ödülünü almasını?
Kendisi bizi çok gururlandırdı gerçekten. Ee, bu bizim için, ilçe için önemli bir fırsat diye görüyorum. Ee, normalde olması gereken e, ilçeden çıkan sadece Aziz abi değil, diğer e, güçlü insanların, yüksek nitelikli insanların da e, hatırlatılması, bu şekilde olduğu sürece bu ilçenin aynı zamanda e, bu ilçeden çıkan insanların ne kadar zeki, ne kadar güçlü ve aynı zamanda ne kadar üstün insani özelliklerine sahip olduğunu bir kez daha canlı olarak gösterdi. Aziz abi ben burada liseyi okuduğumda e, hala da devam etmekte. Her yıl lise birincisine bir ödül gö- bir, e, bir miktar e, ödül göndermekte, para göndermekte. E, ve mutlaka her sene, eğer fırsatı yoksa iki senede bir mutlaka ziyaret etmekte Savur'u. doksan altıda kendisiyle görüştüğümüzde o zaman timin dimerlerini parçalayan enzimi bulmuştu. Dünyaca ünlü Science dergisine kapak olmuştu. Aslında o zamandan beri böyle bir ödülü kendisi de bekliyordu, biz de bekliyorduk tıp camiasında. Çünkü büyük bir çığır açmıştı. Ee, o dönemden beri yaptığı çalışmaları e, bizim kendi internet kanalımızdan, PubMed'den takip ediyorduk. Bu vesileyle Aziz abi şimdi bu ödülü alırken sadece e, bizi değil, bütün Türkiye'yi aslında gururlandırdı. Bir de dediğim gibi kimya ödülünü vurgulamak isterim. Kimya ödülü basit bir ödül değildir. E, Türk tabiriyle bileğin hakkıyla elde edilmiş bir ödüldür. Hiçbir e, torpile veya başka bir şeye mahal vermeksizin bileğin hakkıyla elde edilmiş bir ödüldür. Bu ayrıca bizi gururlandırıyor. Bir diğer husus da Savur'dan çıkan insanlar e, gerçekten çok zeki ve insani yönü çok güçlü insanlardır. E, her zaman e, bazı değerleri mutlaka üste tutarlar. Bu çok önemli bir şey. E, son yıllarda bazı imajlar bozulmuş olabilir. Savur olsun, Mardin olsun, Güneydoğu olsun hatta. E, bir nebze aslında gerçek Savur'un, gerçek Mardin'in sahiplerinin ve burada yaşayan gerçek insanların yüzünü göstermesi açısından canlı bir örnektir.